Tiyatro, yetiş imdadıma.
Uyuyorum. Uyandır beni.
Karanlıkta kayboldum. Yolumu aydınlat, sağla görmemi.
Tembelim. Utandır beni.
Yorgunum. Kaldır beni.
Duyarsızım. Sars beni.
Aldırış etmiyorum. Döv beni.
Korkuyorum. Cesaretlendir beni.
Cahilim. Bilgili yap beni.
Canavarım, insan yap beni.
Yüksekten atıyorum. Gülmekten öldür beni.
Edepsizim, alaşağı et beni.
Yaramazım. Cezalandır beni.
Baskın ve zalimim. Savaş benimle.
Ukalayım. Alay et benimle.
Avamım. Avamlıktan kurtar beni.
Suskunum. Çöz dilim.
Artık hayal kurmuyorum. Korkaklıkla, budalalıkla itham et beni.
Unuttum. Geçmişimi vur yüzüme.
Yaşlandım ve tükendim. İçimdeki çocuğu coştur.
Ağırlaştım. Biraz müzik ver bana.
Duyamıyorum. Acılarını feryat et bana.
Mutsuzum. Neşe getir bana.
Endişeliyim, huzursuzum, telaşlıyım. Kendi bilgeliğimi göster bana.
Zayıfım. Dostluğun ışığını yak.
Körüm. Bütün ışıkları bir araya topla.
Çirkinliğe esir oldum. Her şeyi fetheden güzellikle kurtar beni.
Nefretle kuşatıldım. Sevgini özgürleştir. Sarıversin hepimizi.
Uluslararası Online Kısa Performanslar Festivali'nden herkese merhaba.
Hello from the International Online Short Performance Festival.
Bugün yirmi yedi Mart Dünya Tiyatro Günü. İnsan var olduğundan beridir süregelen en eski sanat dalıdır tiyatro. Tarihsel olarak tiyatro bildirilerine bir göz atalım istiyoruz. bin dokuz yüz altmış iki İlk Dünya Tiyatro Günü bildirisi. John Cocteau.
İşte Dünya Tiyatro Günü. Tekil ile çoğulun, özne ile nesnelin, bilinç ile bilinçaltının birbirleriyle derinden kaynaştığı önemli bir olaydır. Bu uyuşma ve kaynaşmadan insanı büyüleyici olağanüstü yaratıklar doğar. Tiyatro öldüyse yaşasın tiyatro diye yazmıştı.
bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında ilk ulusal bildiride Muhsin Ertuğrul derler ki tiyatro üçüz doğmuş bir sanat koludur. Yazar, oyuncu ve seyirci. Bunlar birbirinden ayrılırsa ortada tiyatro kalmaz. Ve bu sanatçılar da sizin aranızdan çıkmıştır. Onun için biz bir bütünüz. Teker teker düşüncelerimiz ayrı olabilir ama dertlerimiz birdir demiştir.
iki bin üç yılında Tancred Dorst hep aynı soruyu soruyoruz. Tiyatro hala zamana uygunluk gösteriyor mu diye soru soruyordu.
iki bin yedi yılında Sultan bin Muhammed el-Haşimi, biz nacizane ölümlüleriz fakat tiyatro ölümsüzdür. Yaşamın kendisi gibi diyerek tiyatronun hep var olacağını dillendirmiştir.
iki bin dokuz yılı bildirisinde Augusta Boal, hepimiz oyuncularız. Yurttaş olmak bir toplumda yaşamak değil, o toplumu değiştirmektir diyerek herkese seslendi.
Ve iki bin sekiz yılı Ulusal Bildiri'de Orhan Alkaya da umudu dürter. Tiyatro ümitsizliğin reddidir. Çünkü oyun daima başlar.
iki bin on yılında Ayşe Emel Mesci, evrende karanlık olağan ışık istisnadır. Tiyatro karanlığa düşürülen bir ışıktır insan eliyle. Tiyatronun söyleyecek sözü vardır halden bilene. Bu söz onun bin yıldır süregelen gücüdür demişti.
Aynı yıl Judi Dench, yirmi yedi Mart daima resmi olarak Dünya Tiyatro Günü'dür. Fakat seyircilerimizi eğlendirme, eğitme ve aydınlatma geleneğini devam ettirme sorumluluğumuz olduğu sürece her gün ayrı bir tiyatro günü olarak görülmelidir diye seslendi.
iki bin on bir yılı Ulusal Bildirge'de Ali Poyrazoğlu, tiyatro barışı sağlama adına tek çözüm olmayabilir. Ama yine de barışı koruma görevimiz için şüphesiz etkili bir aracımız olarak katkı sağlayacaktır diyerek tiyatronun etkileme gücünü dile getirdi.
iki bin on iki yılında ise John Malkovich, dilerim en iyileriniz temel sorun olan nasıl yaşıyoruz sorusunu bir çerçeveye oturtmayı başarır diye seslenerek iyi insanların dünyasından umut dilemiştir.
iki bin on yedi yılında Isabel Huppert ise biz tiyatronun var olmasını sağlamayız. Tiyatro sayesinde var oluruz. Tiyatro benim için ötekidir, diyalogtur, nefretin olmayışıdır diye yazarak sadece tiyatro sanatı için değil tüm insan ilişkilerine gönderme yapmıştı.
Ve geçen yıl Şadid Nadim, Güney Asya'da sanatçılar sahneye adım atmadan önce selamlamak için sahneye dokunur. Bu maneviyatın kültürle iç içe olduğu dönemden kalma bir gelenektir. Bu ortak geçer ilişkiyi sanatçı ve seyirci arasında, geçmiş ve gelecek arasında yeniden kurmanın vakti geldi diye yazarak tiyatronun olmazsa olmazı, seyirci sanatçı arasındaki ilişkiyi tekrar inşa ederek geleceğe taşınması gerektiğinin altını çizmiştir.
Ve bu yıl, iki bin yirmi bir yılı, Dünya Tiyatro Bildirisi'ni Helen Mirren, Ulusal Bildiri ise Metin Akpınar ve Müjdat Gezen yazdı.
yirmi yedi Mart iki bin yirmi bir Dünya Tiyatro Günü Ulusal Bildirisi. yirmi yedi Mart Dünya Tiyatro Günü sanat emekçilerine, sanatseverlere kutlu olsun. Dionysos şenlikleriyle başlayıp gelişen tiyatro asırlardır varlığını sürdürüyor. Merkezinde insan olan bu sanat, insan var olduğu sürece yaşayacak. Edebiyatın en içten bölümlerinden biri olan tiyatro edebiyatında oyun yazarlarına çok gereksinim var. Onlarsız olmaz. Tıpkı seyirci olmadan tiyatro olmayacağı gibi. Oyuncu, seyirci, oyun yazarı. Biz bize benzeyen insanlarla üç yüz elli bin yıldır yeryüzündeyiz. Ancak insanı insan yapan bilimdir, sanattır, tiyatrodur. Ana malzemesi insan olan bu meslekte iyi insandan iyi yazar, iyi yönetmen, iyi oyuncu çıkartmak daha kolaydır. Biz değerler sıralamasında genelde sanatı en üst sıraya koyarız. Özelde tiyatroyu sanata en yakın düzeyde düşünüyoruz. Çağımızda üreme içgüdüsü, beslenme içgüdüsü tatmin olduğunda mutlu olanlara başka popülasyonlara verilen adı veriyoruz. Ancak üreme, beslenme açlıklarından başka açlıklar duyanlara, onları üretip onları tükettiğinde mutlu olanlara insan diyoruz. Bilgi iletişim çağı ne kadar gelişirse gelişsin, algoritmalar, yapay zekalar nereye ulaşırsa ulaşsın, tiyatro insanla yapılır, insanca yapılır, insanlar için yapılır. Tiyatro insanlığın vazgeçilmezidir. İnsansız tiyatro, tiyatrosuz insan olmaz. Ve güzelim tiyatro kültürü biz insanlar burada olduğumuz sürece yaşamaya devam edecek. Müjdat Gezen, Metin Akpınar.
Dünya Tiyatro Günü Uluslararası Bildirisi. Geride bıraktığımız dönem canlı performans dünyası için çok zor geçti. Birçok sanatçı, teknisyen ve zanaatkar zaten belirsizliklerle dolu bu meslekte hayatlarını güçlükle idame ettirebildiler. Belki de sektörün içinde barındırdığı bu daimi belirsizlik onları pandemi sürecini daha akılcı ve cesur bir biçimde atlatmaya hazırlamıştı.
Hayal güçlerini günün koşullarına uydurarak, tabii ki büyük ölçüde internet sayesinde yenilikçi, keyifli ve dinamik etkileşim yolları buldular bile. İnsanlar dünya üzerinde var oldukları günden beri birbirlerine hikayeler anlattılar. Ve güzelim tiyatro kültürü biz insanlar burada olduğumuz sürece yaşamaya devam edecek. Yazarların, tasarımcıların, dansçıların, ses sanatçılarının, oyuncuların, müzisyenlerin, yönetmenlerin yaratma güdüsü asla bastırılamayacak. Ve çok yakın bir gelecekte yeni bir enerjiyle hepimizin paylaştığı bu dünyaya dair yeni bir anlayışla yine meyvelerini verecek. Sabırsızlanıyorum. Helen Mirren.
Bu bildiriler ışığında şartların gerektirdiği şekilde bir çalışma yaptık. Türkiye'de ve yurt dışında tiyatro yapan dostlarla iletişime geçtik.
Ve bu dostlarımızla bir program hazırladık sizler için.
yirmi yedi Mart yirmi beş Nisan tarihleri arası her pazar saat on üçten itibaren saat başı Sarıyer T V ve Maltepe Belediyesi YouTube kanallarından festivalimizi takip edebilirsiniz.
Festivalimizi tiyatro eleştirmeni ve yazar Sayın Zehra İpşiroğlu'nun iki bin on sekiz yılında yazdığı Dünya Tiyatro Günü bildirisinden bir bölüm ile başlıyoruz.
Şimdi bir oyun izleyeceğiz. Ne hissedeceğiz? Ne düşüneceğiz? Acaba hüzünlenecek miyiz? Yoksa gülecek miyiz? Hoşumuza gidecek mi izlediklerimiz? Yoksa anlamsız mı gelecek? Neden?
Kafamızdaki duvarları yıkacak mı? Bize yeni bir güç, yeni bir umut verecek mi? Oyunun sonunda bütün bunları bizlere yaşatan tiyatrocuları büyük bir heyecan ve sevgiyle gönülden alkışlayabilecek miyiz? Şimdi söz izleyicide.
Şimdi söz seyircimizde.
Biz hala buradayız.
We are still here.